Tesadüf ki benim ilk maçım bir Ankaragücü Gençlerbirliği maçıydı. 2004 yılında Eylül ayında. Ligin ilk maçlarından birisiydi herhalde, tam anımsamıyorum.
Çalıştığım kurumdaki arkadaşlarımın ısrarıyla bir Gençlerbirliği Ankaragücü maçına gittim tesadüfen. Hayatımda ilk defa 19 Mayıs, Ankara'da 19 Mayıs stadında bir maça gidiyordum.
Gittik işte Ankaragücü ev sahibi, Gençlerbirliği deplasmanda ama hakikaten deplasmanda. Zaten karşı köşeye çok az bir kişi oturmuş. Ya bizim tribünler inanılmaz kalabalık. Hemen bir atkı aldık kendimize. İşte havaya girelim, şey yapalım falan.
Kalabalıktık, 9-10 kişilik bir arkadaş grubuyduk. Onların hepsinin tuttuğu bir takım vardı ama tuttukları takımların hiçbiri Ankara takımı değildi. Hepsi İstanbul takımlarını tutuyorlardı. Sırf bir canlı maç izleyebilmek için, bir Ankara derbisi izleyebilmek için futbol sever olarak hep beraber maça gitmiştik. Benim de tuttuğum bir takım yoktu.
Ya gittik oturduk. Şimdi Berkay beni tabii daha bu hani hareketli, işte tezahürat üreten vesaire kitleden birazcık daha uzak tutmaya çalışıyor doğal olarak. Çünkü onda da aslında hani herkeste olan refleksler var kadınlara dair. İşte hani Ankaragücü çok erkek egemen bir, yani daha doğrusu futbol zaten erkek egemen, Ankaragücü ultrası bunun. Her anlamda ultrası.
O maçta 1-1 bitti Ankaragücü Gençlerbirliği maçı.
O gün biz maçı izledik. Zaten Ankaragücü de ilk 15 dakikada bir gol attı. Sonra da maçın üstüne yattı. Yani aynen öyle. Gençlerbirliği saldırıyor, bizimkiler direniyor falan halinde maç 1-0 bitti.
O maçta Ankaragücü taraftarının gecekondu tabir edilen kale arkası tribünündeki ilk golü attıktan sonraki saldırgan agresif tutumları ve küfür etmeleri üzerine Gençlerbirliği taraftarının sükuneti, sakinliği ve centilmenliği dikkatimi çekti ve o tarihten itibaren Ankara'daki bütün Gençlerbirliği maçlarına gitmeye başladım.
Böyle büyük bir keyifle şeyden çıktık. Ya dışarı çıktım, inanılmaz bir kalabalık. Zaten ben bütün maç bir yandan şeyi alışmaya çalışıyorum. Yani sahada canlı canlı futbol izlemeye alışmaya çalışıyorum. Bir yandan da tribünlere bakıyorum. Özellikle gecekondu işte. Biz maratondaydık o zaman. Gecekonduyu epey izlemiştik. Çıkışta okuldan arkadaşlarla karşılaştık. Hem Berkay'ın okulundan hem benim okuldan. Onlar Gençlerbirliği tarafına girmişler ve zaten bir şok geçirdiler. Senin Ankaragücü'nde ne işin var, sizin Ankaragücü'nde ne işiniz var falan diye.
Ya düşünün, biz Ankara takımıyız. Ankaragücü'nün dost takımı Bursa'ya. Bizim birbirimize dost olmamız gerekirse biz birbirimize her zaman mesafe koyuyoruz. Olmaz. Yanlış şeyler.
Eski Ankara, Yeni Ankara mevzusunda Yeni Ankara genelde aslında bir Gençlerbirliği kültürüyle tanımlanabilecek, hani Kızılay merkezli Gençlerbirliği kültürüyle tanımlanabilecek bir şey. Biz Ankaragücü taraftar kitlesinin genel tabii ağırlığı itibariyle söylüyorum. Genel kitlesinin ağırlığı itibariyle eski Ankara değil sadece yeni öteki Ankara'nın da kulübü olması söz konusu. Bu yeni öteki Ankara da aslında bu eski Ankara yeni Ankara'da görülmeyen bir Ankara. Eski Ankara dediğimiz o tarihi Altındağ, Ulus çevresi, Yeni Ankara Kızılay, ama bu kentte biliyoruz ki 1940'ların ortalarına itibaren 50'lerden sonra hızla ciddi bir gecekondulaşma başlıyor ve o gecekonduların takımı da aynı zamanda Ankaragücü ki bugün Türkiye'de de çok iyi bilinen bir tribün grubu, büyük bir tribün grubu, gecekondu grubu da aynı isimle Ankaragücü tribünlerinde yer almaktadır. Bunlar rastlantı değil.
Ben de artık yaşlandım, 40 yaşındayım. 25 senedir tribün hayatım var benim de. Benim büyüklerim arasında, benim burada fazla bir şey konuşmamın aslında benim yeri değil. Benim büyüklerim konuşması lazım ki benim böyle sizler bizi tercih ettiğinizden de. Çünkü demek ki yüzük şu an bizde gözüküyor galiba. Öyle mi? Gece 10 dediği zaman benim hemen akla geliyor.
Ankaragücü, ismindeki Ankara vurgusundan ve taraftar potansiyelinin yüksek olmasından dolayı Ankara'nın takımı denince akla ilk gelen kulüp. Taraftarlar Ankara güçlülük kimliğini Ankaralılıkla eş anlamlı görüyorlar.
Ankara güçlülük deyince de işte halkın takımı sloganına sığar birçok şey belki ama bu sloganı içini boşaltan kulüpler de oldu. Ama Ankaragücü gerçek anlamda kurulduğundan itibaren Ta 80'li yıllarda benim tanışıp, yakından tanışıp da başladığım izlemeye, yakınında yer almaya, hatta taraftarı olmaya başladığım anlardan itibaren bir kimliği, bir kültürü, bir duruşu vardı hayata karşı.
O anlamıyla Ankara güçlük dediğimizde ilk isyan diyebiliriz. Bu isyanın elbette farklı farklı sınıfsal, sosyal, kültürel temelleri de olabilir. Farklı ekonomik koşullardan da gelebilir insanlar ama bir isyandır, bir başkaldırıdır bir açıdan Ankara güçlü olmak.
Şehrinin milliyetçisi olmayan vatanının milliyetçisi olamaz. Ben de aslen doğma büyüme Rize Çamlıhemşinliyim, Rizeliyim ben. Ama doğduğum, büyüdüğüm yer burası babamın evidir.
Şimdi ben Ankaragücü'ne 8 yaşında minik takımla başladım. Büyük abimin Ankara güçlü olması dolayısıyla beni Ankaragücü'nün altyapısında, minik takımında 8 yaşında futbola başlattı. Ve aralıksız 28 yıl her kademesinde minik, amatör, yıldız, genç, PAF ve A takım olmak üzere 28 yıl aralıksız Ankaragücü'nde oynadım ve her kademesinde kaptanlık yaptım. Futbolu bıraktıktan sonra yaklaşık 1,5 yılda teknik direktörlüğünü yaptım bu takımın.
Ankaragücü taraftarı topluluğu neydi kimliği? Bir kere mert olması, dürüst olması, işte haksızlığa karşı anında ve keskin bir duruş sergilemesi. Kimlik buydu.
Ankaragücü makine kimya. Makine kimya dediğin zaman ne makine kimya? Devletin takımı. Ankaragücü bir defa devletin takımı. Ve bunu da size söylüyorum, bir gün araştırın. Makine kimyadan 300 tane üyemiz varken bir gün makine kimyadan üye sayımız var ya 15 tane yok. Bu da çok büyük bir kayıp. Ben senelerdir Ankaragücü'nde başarısız olduğundan dolayı bağırırdık hep beraber. Bağımsız Ankara MK istifa. Ama biz o zamanlar daha güzeldik.
Taraftarı işçiydi, esnaftı, şofördü. Yani gerçekten sokakta birebir kenti yaşayan insanlardı.
Nasıl Ali abim bu amigoluk yapmaya başladı. Bütün herkes, benim çocuklarım da dahil, Ankara güçlü oldu. Evde duvarın yarısı lacivert, yarısı mavi, sarı. Hep öyle eşofmanlar Ankara gücü, bayraklar Ankara gücü. Yani Ali abimle Asım'ın sayesinde tanıdı herkes. Bildi yani burayı, Ankara gücünü.
Biz tribüne 88'de başladık.
88'de bir arkadaşımızın vasıtasıyla tribüne geldik. O zamanlar tabii tribünler daha güzeldi, daha farklıydı. Böyle çok gruplar yoktu. Hepimiz sol kapalıdan çıkmayız, sol kapalıdan. Gecekondu tribünde sadece alkışlayan bir grup vardı. Bağıran bir grup yoktu. Biz de zaman zaman çoğalmaya başlayınca eski olan gecekonduyu bağıran bir grup oluşturmaya karar verdik arkadaşlarla beraber. Bunun arkadaşlarımız var işte, yanımızda duran kardeşlerimiz var. Bunlarla beraber gecekondu tribüne girdik. İlk dönem 5 kişi 10 kişi derken böyle büyümeye başladık.
Başkan Yaşar elini çek, Yaşar elini çek geliyor.
Bir gün ben Sulağın içinde oturuyoruz. Sulağın burası. Atatürk'ün kurduğu mahallelerin birinde şu an röportaj ediyorsun. Misaki Milli Mahallesi burası. Misaki Milli Mahallesi ne demek biliyor musun? Tarihe baktığı zaman anlarsın. Topçular Sokak. Bir topun ismi verilmiş. Bir Teyyare Sokak. Bizim sokaklarımızın isimleri değişti. Bunlara bakalım biz. Bura nereye gidiyor? Bu insanlar kim? Öyle değil mi? Sokak değişti, sokağın ismi değişti. Bilmem ne sevenler sokağı. Bilmem ne ne sokağı. Yani bunlar önemli şeyler. Bunları istiyor, bunları kesmeyin ha.
Ankaragücü'nün de bir şekilde yer alması gerektiğini düşündüm ve bir Ankaragücü dövmesi yaptırdım böyle kalbimin üstüne. Ondan sonra güzel de oldu gayet, böyle renkli, gerçek renkleriyle. Ondan sonra hani insanlar soruyor, dövme, kalıcı dövme için çok iyi düşünmek lazım, geri silinmez bilmem ne. Ben zaten hani bu kulüp batsa, kapansa, yok olsa da bu buradan hiç yok olmayacak yani, <laughs> silinmeyecek.
Ne anlatayım, ne anlatayım? Ah! Lodos bir tersten esmiyor ki şöyle bak anlatacağımız neler var. Gitsinler de başkalarıyla uğraşsınlar. Bizlerle uğraşacaklar başkalarına bıraksınlar. Gitsinler besledikleri insanlarla uğraşsınlar. Mustafa Kemal Atatürk, Allah rahmet eylesin, onu rahmetle anıyoruz biz onu. Burada saygıyla anıyoruz, rahmetle anıyoruz. Eğer Mustafa Kemal Atatürk olmasaydı bizim bugün ismimiz belki Ali Kuğuk olacaktı benim ismim. Atatürk'e saygı duyuyoruz. Atatürk Allah nur içinde yatırsın. Silah arkadaşlarını da nur içinde yatırsın. Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk bizim her şeyimiz ya. 100 dakika bağırıyoruz da. Uuu diyoruz. İki defa sesten, iki defa belden, iki defa burundan, polis burundan vurunca burnunu kırdı adamın. Pankartlarımıza özgürlük istiyoruz.
Bizim sermayemiz pankartta davulumuz olduğunu, davulu özellikle davulu, hani davul olmadığı zaman Ankaragücü'nün bir tadı olmadığını, Ankara güçlü çektiği zaman bir gün Ankara Kalesi'nde bayrak oynardı. Bayrak oynardı.